Part ikiyi çekiyoruz Sakura bu dünyanın. Bu videoda videodan önce biraz bir arkadaşım vardı yanımda. Ona biraz dünyayı gezdirdim. Ama gezdirirken bir tık kömür topladım ve bir şeyler gördüm. Gördüğüm şeyleri kazmaya kazmaya gideceğim. Bu videoda maden yapacağım. Ve artık bize ne düşerse.
Ve bugün ben de varım.
Evet, sonunda yanımda arkadaşım Eren var ama videoda ka- video kat- katılamadı.
Hani ben şeyim, hani Sorry Pancake var ya. Oyum işte, o benim.
Evet. Neyse arkadaşlar, bir devam ediyoruz. Burada K F C'ler var. Tabii daha K F C olmak için biraz gençler. Ömürlerin elinden aldığına göre bun, bundan bir tane K F C yapabilirim. Ekmeğimizi yiyelim. Önceki videoda fazla ballı olduğum için çok hızlı bir şekilde ilerleme kaydettik. Bu, e, bu videoda bir mallık yapmazsam daha da fazla geçme kaydedeceğiz. Arkamızda Sakura. Önümüzde maden. Hadi hayırlısı. Devam edelim. Ya burada bir tane maden vardı. Sakura'nın yakınlarındaydı. Ha bu tam. Ben görmüş. Ben körüm. Aslında maden nerede? Daha çok bir tane şey gibi. Giriş. Neyse. Demir kazma da elimizde. Gerisine gerek yok zaten. Kıralım şurayı. Ve maden videosunun ilk demirlerini topladık. Devam. Kömürleri toplayalım. Sonra bu kadar madeni nerede ısıtacağız? Demiri. Sonra zırh falan yapacağız. Bu kişilik çektiğim ilk video değil. Bir tane daha var. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Çok saçmaydı. Kabul ediyorum.
Şimdi topukluyoruz. Tamam kaç. Bir tık riskliydi. Neyse. Devam. on beş dakika olmuş bile. De beş dakika.
Evet, bu sefer bu mağaraya geldim. Yok lan, bundan da çıkmayacak. Hı. Yok ya, bu videoda öyle maden falan yapmayayım. Direkt bir önceki videoda dediğim armoru yapayım. Armoru bir alt katı. Alt kata kendim özel tarla falan koyacağım işte. Öyle olacak. Tamam, tamam. Vardık eve. Yanındaki arkadaşım gitti bu arada, bu yüzden sessiz. Şunları pişireyim.
Evet. İlk kova. İkinci suyu da yerleştirdim. Şimdi tarlayı yapmaya başlayayım ben. Patatesler ekildi. Alt kat hazır. Tabii alt kat normalde bu kadar değil. Şimdi geldik Armor'a.
Fazla aşağı gerek yok. Tamam. Şimdi yapmaya başlayalım. Aa! İlk fidan büyümüş. Bu güzel evin dışını bir daha ne zaman görebilirsiniz size söyleyeyim mi? Önceki video bu evin bir daha dışını görmek isteyen görmek için ya bu hardcore dünyasını bitireceğim ya da telefona elli aboneye varacağım. Minik minnoş Sakura evimin son görüşüm olacak benim. Ama her zaman içten görebilirsiniz ama dıştan göremezsiniz artık. Çünkü Creeper'lara karşı önlem alıyorum. Sadece güzel Sakura evim. Korumak istiyorum. Sen Sakura evimi korumak istiyorum. Muhtemelen videoyu durmadan, durdurmadan önce söylediğim şeyi yanlış söylemişim veya doğru söylediysem de abi doğru söyledin diyor diye yorumlara yazın. Aa ben video şu üst tavanı yaparken şey videoyu kapatmışım ve açmayı unutmuşum, neyse. İçi dışından farklı dedim valla. Yani pek bir şey yapmadım. E yüzde yüz gizleyeceğim.
Üçüncü de büyümüş. Evet, Sakura evimin armoru tamamlandı. Bu videoda bu kadardı. Hepinize bay bay, bir sonraki videoya kadar.